Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir dolma tarifi hazırlayacağım. Karışık dolma hazırlayacağım arkadaşlar. Şöyle bostana indim, sebzelerimi topluyorum. Önce kabaklarımı topladım. Daha sonra dolmalık biberlerimi topluyorum. Böyle dalından tazecik bütün sebzelerimi topluyorum. Ve ağız kısımlarına kapatmak için bir iki tane de domatesimi kopardım. Taze nane topladık Yasin'imle beraber, maydanozumuzu topladık. Evet, maydanozumu, nanemi, kabağımı, patlıcan, domates, biber hepsini bostandan topladım, hazırladım, tertemiz yıkadım ve iç harcını hazırlamaya geçiyorum. İç harcımız için pirincimi yıkadım, üzerine bulgurunu ilave ettim, ince ince doğradım, maydanoz, nanemi ekledim. Daha sonra iki tane orta boy büyüklükte kuru soğanımı yemeklik doğradım, onları ilave ettim. Baharatlarını ekliyorum. Baharat olarak kırmızı toz biber, pul biber, karabiber, kimyon, tuz ve isot ekledim. iki yemek kaşığı domates salçamı ilave ettim. bir yemek kaşığı biber salçasını ekledikten sonra bolca zeytinyağımı ilave ediyorum. Ve iki diş sarımsağımı da üzerine rendeledikten sonra bütün bu malzememi iyice böyle homojen bir kıvam elde edinceye kadar elimle yoğura yoğura karıştırıyorum arkadaşlar. Bu esnada dolma harcınızı hazırladığınızda eğer dilerseniz kıyma da ilave edebilirsiniz. Ben bugün böyle sade zeytinyağlı hazırladım. İyice karıştırdıktan sonra ekşiliğini verecek herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Nar ekşisi olabilir, sumağınızı suya batırıp kullanabilirsiniz. Limon sıkabilirsiniz. Ben bolca nar ekşisini sıktıktan sonra şöyle bir iki daha karıştırıyorum. Ekşi dolmaya gerçekten çok yakışıyor. İç harcımı hazırladım, bir kenara bıraktım. Hemen dolmalarımı hazırlamaya geçiyorum. Öncelikle şöyle kabağımın kabuklarını soydum. Bu kabağım birazcık fazla olgunlaştığı için, kabuğu sertleştiği için kabuğunu soydum. Ortadan ikiye böldüm. Şöyle bir bıçak yardımıyla içini hemen oyuyorum. İçerisinde çekirdeği, göbeği kalmayacak şekilde iyice oymamız gerekiyor. Şöyle incecik oydum. Bakın görüyorsunuz. Bu şekilde oyduktan sonra diğerini de yine aynı şekilde hazırlıyorum.
Bu sebzelerinizi bu şekilde hazırladıktan sonra arkadaşlar, eğer dilerseniz yağın içerisinde şöyle birazcık arkalı önlü hafif kızartabilirsiniz. Ya da benim gibi böyle sadece çiğden de yapabilirsiniz. Bir de iç harcını doldurduktan sonra ben bugün tencerede pişireceğim. Eğer dilerseniz fırın tepsisine dizip fırına da gönderebilirsiniz. Üzerine önce yağlı kağıt, sonra bir folyo kapatıp o şekilde fırına gönderip de pişirebilirsiniz. Hemen biberlerimi de aynı şekilde şöyle büyük baş parmağımla içe doğru bastırıp kuyruğundan tutup çekirdeğini ve sapını çıkarıp temizliyorum. Ben malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaşacağım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Biberlerimi de hepsini ayıkladıktan sonra patlıcanımı da sizlerle paylaşayım şöyle. Son iki tane biberim kalmış, onları da ayıklayayım. Evet, patlıcanın şöyle uç kısmını kesiyorum. Kafa kısmını kestikten sonra yine onu da tıpkı kabağa oyduğum gibi aynı şekilde oyup hazırlıyorum. Eğer dilerseniz soyabilirsiniz de, çizikler atabilirsiniz. Ben kabuğunu soymadan hazırladım. Diğer kabaklarım çok fazla kabuğu sertleşmediği için soymaya gerek duymadım. Şöyle çatal yardımıyla üzerine çizikler attım. Kabaklarım da hazır. Kabak, biber, domates, patlıcan ve ben birazcık da üzüm yaprağı ekleyeceğim. Dediğim gibi tamamen karışık bir dolma hazırlıyorum. Bütün sebzelerin tadı birbirine verip nefis bir dolma oluyor. Videomu izlerken nereden izlediğinizi yazarsanız yorumlar kısmına gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Ayrıca videomu beğendikten sonra puan verme kısmı var. Orada da puan verirseniz gerçekten çok sevinirim. Patlıcanların uç kısımlarını da şöyle aldım. Dolmalarım pişerken tenceremin içerisine ilave edeceğim. İç harcımı şöyle bir iki daha karıştırdım. Hemen dolmalarımı hazırlamaya geçiyorum. Şöyle öncelikle kabaklarımı hazırlayıp tenceremin alt tabanına dizeceğim.
Domateslerimi küpler halinde kestim. Daha sonra iç harcımı şöyle bir kaşık yardımıyla kabaklarımın içerisine doldurup üzerine kapak olarak domatesimi kapatıp tenceremin alt tabanına öncelikle kabağımı diziyorum. Kabak birazcık daha kalın olduğu için onu en alt tabanına diziyorum. Şunu da belirteyim arkadaşlar, dolmalarınızın içini oyup hazırladıktan sonra bir çatal yardımıyla alt kısmına şöyle bir iki tane delik açarsanız iç harcı pişerken e, suyunu içine de alacaktır. Yani içi sert kuru kalmayacaktır. Bunu da belirteyim sizlere. Karışık dolmayı hazırladığınızda e, en güzel tarafı evde mesela e, herhangi birini sevmeyen varsa öbürünü hemen servis edebiliyorsunuz. Kabağı sevmeyen varsa patlıcan yer, patlıcanı sevmeyen biberi yer. Yani o yüzden karışık dolmanın bir güzel tarafı da bu şekilde arkadaşlar. Bütün malzememi bu şekilde hazırlıyorum ama sizler için çok fazla sıkıcı olmasın diye hızlı moda aldım ve bütün kabak, patlıcan, biberlerimi doldurdum, hazırladım. Tenceremin içerisine yerleştirdim. Görüyorsunuz hızlı çekimi aldım. Birazcık fazla hızlı olmuş ama olsun. Bu şekilde hazırladım hepsini. Üzüm yapraklarını da yine aynı şekilde suya koydum. Tuzunu aldım. Salamura üzüm yaprağı kullanıyorum arkadaşlar. Onları da yine aynı iç harcıyla sardım. En üstüne yerleştirdim. En alta kabakları koydum. Daha sonra biberler, kenarlarına patlıcanları yerleştirdim. En üstte de yapraklarımı yerleştirdim. Ve görüyorsunuz bir tencere karışık dolmam hazır ve üzerine sosunu gezdiriyorum. Sosun içerisinde ne var derseniz arkadaşlar, bir yemek kaşığı domates salçası, tuz, karabiber, nane, çok azıcık pul biber ve nar ekşisini ilave ettim. Sıcak suyla salçamı açtım. Ee, yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Üzerine gezdirdim. Daha sonra kaynattığım sıcak suyumu üzerine ekledim. Şöyle büyük bir tabak üzerine kapatıp tenceremin kapağını da kapatıyorum. Ocakta önce yüksek ateşte fokurdayıncaya kadar fokurdadıktan sonra kısık ateşte yaklaşık bir kırk beş dakika kadar suyunu iyice çekinceye kadar pişirdim. Daha sonra bir on beş dakika dinlendirdim arkadaşlar. Mutlaka bir dinlendirmeniz gerekiyor ki dolmalarınız dağılmasın. İyice dinlendikten sonra Bir tencereyi iyice dinlendirdikten sonra servis tabağımın içerisine ters çevirdim ve dolmalarım hazır. Sizlere şöyle yoğurt eşliğinde servis ediyorum. Dolmalarım hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle sizlere ikram da etmek istiyorum. Sarmam görüyorsunuz lokum gibi pişmiş, yumuşacık. Sarmalarım hazır. Bir tane de biberi kesip doku testi yaparım sizlerle birlikte. İçi dışı eşit bir şekilde pişmiş. Biber dolmam, kabak, patlıcan hepsi hazır arkadaşlar. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.